Merhaba sevgili Kendine Keşif ailem. Yeni yılın bu ilk günlerinde Hikaye Evi Atölye çalışmalarımızın ikincisiyle devam edeceğiz. Umarım iki bin yirmi bir yılı bol sağlık, bol huzur ve kendimizi gerçekleştirdiğimiz bir yıl olarak bize geri dönüş yapar. Hikaye ve atölye çalışmamızı bu pazar üç Ocak iki bin yirmi bir saat on altıda gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz artık atölyelerimizi Zoom üzerinden gerçekleştiriyoruz. Zoom programına katılmak için neler yapmak gerekiyor? Tabletimize, bilgisayarımıza veya telefonumuza Zoom programının yüklü olması yeterli. Atölye gününde ve atölye saatinden önce ben size ilgili linki göndereceğim. Siz oradan giriş yapacaksınız. Bu pazar, e, iki bin yirmi birin ilk pazarının, e, hikayelerle karşılamaya ne dersiniz? Eğer tamam derseniz, yapacak daha iyi bir işiniz de yoksa biz orada olacağız. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin, hoşça kalın.